Adil düzen demek, hak ve hukuka dayalı, herkesin hakkını alacağı bir düzen demektir. Dolayısıyla özlem duyuyoruz. Rabbim inşallah bütün her şeyi gücü yeten Rabbimiz bir bakarsın ki en kısa süre içerisinde bu dediğimiz, arzu ettiğimiz şeylere Rabbimiz kavuşturur bize inşallah. Şimdi arkadaşlar, şimdi tabii bu ancak ve ancak Allah-u Teala'nın bir organizasyonu olabilir. Böyle bir organizasyon. Düşünebiliyor musun? Milyarlar insanlar bütün dünyanın her yerinde gece sahur vaktinde yemeğe kaldırıp sahur yapan bir organizasyon, dünyada böyle bir teşkilat, böyle bir güç var mı? Yok. Ancak Allah'ın kanunlarında bu olabiliyor. İnsanları dizayn eden böyle bir düzen, böyle bir sistem. Şimdi arkadaşlar, biz elhamdülillah şuurlu bir toplumuz. Aslında şuurlu olmak ne demektir? Şuurlu olmak aslında batılı tanımadan geçer. Batıl nedir? Batılı tanımaktan geçer şuurlu olmak. Şuurlu Müslüman demek, bütün batılların oyunlarını hisseden, sezen ve ona karşı tedbiri alan ve o istikamette mücadele eden insan demektir. Dolayısıyla arkadaşlar, hakkın hakimiyeti için çalışmamakla batılın hakimiyeti için çalışmak aynı manaya geliyor. Sen oturuyorsun, çalışmıyorsun, gayret göstermiyorsun. Sen gayret göstermiyorsan batıllar boş durmuyor. Onların görevi İslam'ın hakimiyetini engellemektir. Onların ana görevi bu. Kim onlar? Şeytan onlarla birlikte kendi nefis ve enaniyetleri, kendi lehlerine, dünyanın güzelliklerine ve dünyanın servetine, cazibesine kapılarak İslam'ın faaliyetlerini, İslam'ın gelişini söndürmek için gayret gösteren batıl güçlerdir. Dolayısıyla Müslüman bu konuda çok duyarlı olmak zorundayız. Arkadaşlar, iyilik kendi kendine olmaz. Mutlaka terlememiz gerekiyor. Şu kısacık bir ömrümüzde ne yapıyoruz biz? Herkes bir iş imkanı ayarlıyor. İşte devlet dairesinde çalışıyorsun ya bir emekli olmak için bir sabredeyim, gayret göstereyim diye senelerce çalışıyor. Kısa bir ömürde şu dünyada. E peki ebedi hayat için ne yapıyorsun sen arkadaş? Diriliş var, hesap var, kitap var, sorumluluk var. Bunların bilincinde değil miyiz biz? Elbette. Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, sokağa çıkmak zorundayız. Tam milletin ümitsiz olduğu bir dönemde arkadaşım bu kadar da pes, böyle bir şey olur mu dediğimiz dönemden geçiyoruz.
Bütün insanları aldata aldata yavaş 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 şu anda ülkemizde yaşanmaz hale geldi. Herkes hissediyor ki ya bu adamın niyeti nedir ya, ne yapmak istiyor? Toplumu birbirine karıştırmak, birbirine düşürmek mi istiyor mesela? Evet, öyle bir şey. Buna benzer bir şey. Bu nasıl bir anlayış, bu nasıl bir düzen? İnsanların ekmeğiyle ne diyorlar? 40 bin lira iken nedir? Asgari ücret 24 bin lira diyorsun. Bir daha açlık sınırına bakıyorsun 45 bin lira. Ya bu ne demektir ya? Bu ne demek? Yani bu insanları ölüme, açlığa mahkum etmek demektir. Sadece bu mu? Bu bir şey değil. Açlığa biz eskiden beri alışmışız. Ama ahlak ve maneviyatımız çöpe atılmış arkadaşlar. Devlet bütünlüğü tehlikeye girmiş. Karışmış her taraf. Ama tıkır tıkır işleyen Batı'nın, Batılıların Siyonizmin projesi tıkır tıkır yerinde işliyor. Hiç aksamıyor arkadaşlar. Bu Siyonistler öyle bir ustadır ki hocamızın deyimiyle kim ben Siyonizme hiç hizmet eder miyim diye diye seni ordusunu asker yapar anlayamaz. İşte bu yaşadığımız dönem işte. Bu kadar da yeryüzünde Müslümanların şuursuz öyle bir şey olur mu arkadaşlar? Bir sürü kelli felli profesörlerimiz var, alimlerimiz var, ilim adamlarımız var. Ya mevcut olan sistemi anlamıyor yani. Ya senin ilmin var da ne faydası var arkadaş? Ne faydası var? Takvasız ilimden Allah'a sığınacağız.